Çalışma Meclisi beş yıl aranın ardından yeniden toplandı. Ana gündem maddeleri arasında iş hayatının güncel sorunları, asgari ücret, emekli aylığı, kıdem tazminatı ve esnek çalışma koşulları bulunuyor. Ayrıntıları Ferhat Ekinci'den alacağız bu kez. Ferhat, seni dinliyoruz.
Çalışma Meclisi beş yıl aranın ardından bugün bir araya geldi. Sinem, senin de belirttiğin gibi saat, sabah saatlerinde başladı o toplantı. on üçüncü kez gerçekleşen toplantıda işçiler, işveren ve kamu kuruluşlarından temsilciler hazır bulunuyor. Yine o toplantıda Memur Sen, Kamu Sen, e, DİSK, TİSK gibi Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği gibi kuruluşlarda katılım sağlıyor. Bakan Işıkhan sabah saatlerinde başlattı o toplantıyı. Açılış konuşmasını gerçekleştirdi. E, önemli noktalara değindi. Dilerseniz hemen Bakan e, Işıkhan'ın e, satır başlarını aktaralım sizlere. Bakan Işıkhan hem bölgemizde hem de dünyada gelişen jeopolitik gerilimleri ve ekonomik belirsizliklere değindi. Pandemi gibi salgın hastalıklar, doğal afetler, savaşlar, göç hareketleri, su ve gıda krizinin getirdiği ekonomik belirsizliklerden bahsetti. Bakan Işıkhan yine Türkiye olarak bu belirsizliklerin getireceği her türlü e, riske karşı da tedbirleri yoğun bir şekilde alıyoruz dedi. E, tedbirlere ilişkin çalışmaları yaptığını vurguladı Bakan Işıkhan. Yine genel e, Bakan Işıkhan e, genel istihdamın yanı sıra bakanlık olarak kadın istihdamına ve genç istihdamına da önemli e, önem verdiklerini ve bu konuda yoğun çalışma gör, e, gerçekleştirdiklerini söyledi. E, katılımcılar birer birer söz alıyor o toplantıda güncel çalışma e, sorunlarına ilişkin hem sorunları hem çözüm önerilerini sıralıyorlar. Peki nedir o çalışma sorunları? Kıdem tazminatı, asgari ücret, esnek çalışma modelleri, emekli aylıkları, es, e, vergilendirme gibi birçok konu başlığı bugünkü gerçekleştirilen e, Çalışma Meclisi toplantısında masaya yatırılıyor. İki gün sürecek o toplantı. Bu geç, e, geçtiğimiz saat diliminde başladı ve şu anda devam ediyor. Yarın da devam edecek ve taraflar sorunların yanı sıra çözüm önerilerini sıralayacak. Buna ilişkin raporlar hazırlanacak. E, panelde e, yine panelin bitiminde, yarınki panelin bitiminde taraflar Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'la bir araya gelecek. Erdoğan tarafları kabul edecek ve ardından da Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bir açıklama yapmasını bekliyoruz. E, biliyorsunuz bir Mayıs yaklaşıyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yarınki açıklamasında da bir Mayıs'a ilişkin önemli mesajlar vermesini bekliyoruz. Hatırlatalım, geçtiğimiz saat diliminde başladı o e, Çalışma Meclisi toplantısı. beş yıl aranın ardından on üçüncü kez taraflar bir araya gel- geldi ve şu saat diliminde toplantı devam ediyor diyelim ve sözü İstanbul'a bırakalım.
Evet, Çalışma Meclisi toplandı. Ayrıntıları Ferhat Ekinci'den aldık.